Arkadaşlar hepinize selamlar. Nasılsınız? Bugün sizlere Koç burçları için Mart ayının sekizi ile on dördünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar, yükseleniniz koçsa sizin için de geçerlidir bu bakımım. Evet. Şimdi burada e, mutluluk diyor bakın. Yani hane içinde e, sıkıntılarınızı bu hafta itibariyle çözüyorsunuz arkadaşlar. Eğer bir anlaşmazlığınız varsa eşinizle ya da ailenizden birisiyle sorunlarınız varsa e, burada bir zeytin dalı uzatılıyor gibi. Kırgınlıklar yerine mutluluk olacak. Yani barışmalar olacakmış. Devam edelim. Ama sen bir gözyaşı dökmüşsün. Bu gözyaşıyla alakalı da bir bekleyişin de var ama. Hani e, sevdiğin insanla aranda bir soğukluk olabilir. Aranızda bir tartışma geçmiş olabilir ama e, gözyaşının arkasında da bir rahatlama olacak. Yani neticede bu durumda da barışma var diyor bakın. Fakat sen beklemelisin arkadaşım. Senden ona hiçbir adım, hiçbir yaklaşım olmamalı ve sessizlikle kalmalısın. Bunu yaşamak istiyorsan bu dediğimi. Sonuç olarak düzeleceksiniz. Ee, şimdi zor bir karaktersin, güçlü bir karaktersin ve gücünü bu hafta göstermek isteyeceksin yaptıklarınla. Sen bir de bir konuya hırs yapmışsın arkadaşım. Neye hırs yaptıysan bununla alakalı da bu hafta bir rahatlayacaksın. İş konusunda olabilir. Birilerine kendini göstermek isteyeceksin ya da kalbini kıran birileri olduysa ailenden, arkadaşından bir şeyleri ispatlamak isteyebilirsin bu hafta. Ama neticede güçlüsün, çok güçlüsün ve gücün kıskanılıyor zaten. Ve e, iç dünyan çok farklı, dışa yansıttığın çok farklı arkadaşım. Sanki böyle nasıl desem sana güçlü gözükmeye, hiçbir şey dert etmiyormuş gibi görünmeye çalıştığını görüyorum. Bu senin üzerinde sanki çoktan beri var. Evet, bir para sevincin olacak ama bak, bir para ama haneyi de ilgilendiren bir para bu sanki ve e, rahatlayacaksınız. Sıkıntılarınızı bir nevi de olsa rahatlatacaksınız. Borçlarınız var gibi bu borçlarınızı da bir şekilde halledecek gibi sanki ve e, destek aldığınız bir insan e, sizi gözlemliyor. Yani e, siz birisine, yani size birisi yardım etmiş ve eli hala sizin üzerinizde olacak gibi bu insanın ve e, gözü de sizin üzerinizde. Hani E, bir şeyler yapmak isteyecek tekrardan, artık ne konuda destek aldıysanız. Belki iş konusu, belki bir maddiyat da bu. Hani hayatınıza göre dinleyin lütfen ama tekrardan bir yardım e, maddi ya da manevi görenleriniz olacakmış. E, iş anlaşması yapılmış sanki de devamı, yani e, bu süre gelen bir işin devamı da gelecekmiş ve ek işler de getirecekmiş peşinde. Yani siz yakın bir süreçte bir iş anlaşmasına vardıysanız ya da her an anlaşma olabilir ama devamı gelecek kısmetleriniz varmış. Yani bu verimli bir iş olacakmış, onu demeye çalışıyorum. Ee, şimdi senin e, yüreğinde bir e, sıkıntın var. Bu aşk anlamında, sevgi anlamında küs olduğun kişinin sana gelmesini istiyorsun, sab- sabrediyorsun. Belki de bu insanla ayrılık aşamasındasın. Evliydin, ayrılma aşamasında da olabilirsin bak. Çünkü bağ da var. Büyük bağlar da var burada. Demek ki beni dinleyenlerin arasında evli olup da e, belirsizlik yaşayanlarınız var. Yani ayrılmamışsındır ama evini bırakmışsındır. Ya da işte e, aynı evdesindir, ayrı ayrı yerlerde takılıyorsundur. Bunu yaşayanlarınız var arkadaşlar. Hepinize uymasa da. Fakat burada sonuç olarak bu belirsizliği gidermeniz lazım. Bu şekilde her iki tarafında çok e, enerjisinin düşük olduğunu görüyorum. Şimdi kalabalık ortamlar çıkmış ama bu bir toplantı olarak görünüyor. İş toplantınız bu hafta olabilir ya da işten dolayı, işten sebep bir görüşmeleriniz kalabalık ortamlarda çoğalabilir. Artık sen bir sunum mu yapıyorsun, yaptığın bir işi mi göstereceksin ya da işte toplantı neyle alakalı bilemem bu kalabalıklar ama neticede sen burada e, parlıyorsun. Demek ki öne çıkacaksın ya da e, kendini göstereceksin bu hafta. E, ve bu uğurda da kıskançlıklar var. Yani sen bunları yaparken de birileri bunları kıskanacak. E, şimdi gözü kapalı kimseye güvenme diyoruz bakımlarımızda, burç yorumlarımızda. Aynen öyle. Koç burcu yani e, anlatma her şeyini, e, dillendirme her şeyini. Sana da aynı şeyi söylemek istiyorum. Bu sıralar çok çıkıyor çünkü arkadaşlar konuştukça dertleriniz çoğalıyor. Anlattıkça sevinçlerinizi, buralarda sıkıntılarınız çıkıyor. Lütfen dikkat edin. Evet. Temiz haberler alacak mısınız? Ee, özellikle bu temiz haberiniz mesafeli yollarda gözüküyor. Hani uzak mesafe yolunda kimleriniz varsa hayatınıza göre dinleyin. İletişimleriniz sıklaşacak. Özel günler için belki gidenleriniz olacakmış arkadaşlar. Ama burada daha farklı bir şey de görüyorum, hissediyorum. Yurt dışı ya da şehir dışına gitmek isteyenlerde de biraz zaman e, gerekliymiş ama bunun da önü açık gözüküyor. Yeter ki pes etme dedi bakım sana, istekli ol ne istiyorsan.
İnsan ne istediğini bildi mi adımlarını atmalı arkadaşlar. Hani darda olabiliriz, maddi konularda sıkıntıda olabiliriz ama bir şekilde şöyle bir sıkıntıya da girmeden hiçbir şeyin sahibi de olunmuyor. Ama ne yapmak istiyorsan e, ona göre de adımlarını attığımı ancak bu şekilde de başarılı oluyoruz. Bunu sakın unutmayın. Evet, burada e, yemek ortamlarınız var. E, sevdiklerinizle vakit geçirmek isteyeceksiniz. Bu hafta bir boş günlerinizi değerlendirmek isteyeceksiniz gibi. Evet. Ama böyle yollar çok çıkmış arkadaşlar. E, yolculuk yapanlarınız olacak bu hafta. İşten sebep de olabilir. Özel günlerden dolayı da olabilir. Ama burada bir de surat asık işareti var. Suratın asık. Sen gözlemliyorsun, bekliyorsun ama beklenilen, gözlemlediğin şeylerle alakalı istediğin şeyler olmuyor. Bu bir ilişkinde olabilir. Yani güzel başlayan bir şeyin sizden soğuması ya da işte bir beraberliğin bitmesi. Bu seni rahatsız ediyor şu an. Yeni sanki olmuş bunlar, yeni yaşayanlar için. Ama uzun süreden beri bekliyorsan da bir insanı bundan sebep de geciktiği için de üzgün olabilirsin. Suratın asık hani. Ee, yani hayat akışın devam ediyor ama onun onunla böyle olmak e, seni üzüyor arkadaşım. Aslında her şeyini etkiliyor gibi. Tamam, günlük işlerini yapıyorsun, yapacaklarını yapıyorsun ama kafan bir taraftan da orada diyor bakım. Beklediğinde. Karşılıklı aslında diyor bakım ama gurur, ego çok varmış ayrılıklarda. Şimdi bir arkadaşın e, senin gönlünü alacak, seni lafıyla sözüyle kırmış olabilir, istemeden de olsa. İsteyerek bile olduysa arkadaşın pişman olmuş. Seni kaybettikten sonra bazı şeylerin değerini anlamış gibi. Sizin aranızı birileri açmış olabilir. Bir başka bir arkadaşınız, bir ortak arkadaşınız sizin beraberliğinizi kıskanmış gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi e, oluyor böyle. Her şey çok güzelken, her şey iyiyken, yani birisiyle daha fazla anlaşırsınız arkadaş ortamlarınızda, diğeri kıskanabilir. İşte herkeste de aynı olmuyor arkadaşlar ama işte maalesef çevreden de böyle olabilir. Gözü senin üzerinde bir insan var ama bunu sana yansıtmayacak, yansıtmayacak, anlamıyorsun sen. Bu kişi de seninle küs olan ailenden birisi gibi. Senden haber almak istiyor ya da seninle alakalı birilerinden bir şeyler duyuyor ama sana söylenilmesini ya da senin bilmeni istemiyor gibi. İşte küslüklerde ister hayatınızdaki kişi olsun, ister arkadaş, genel anlamda aile olsun. Yani bir gurur, ego var be arkadaşlar.
Bu gurur, ego sizi engelliyor. Yani e, belki seni engelliyor, belki karşı taraftan barışma işaretleri çok ama adım atmaya geldi mi adım atılmıyormuş. Gecikmeler bu yüzden. Aslında isteniliyor ama olmuyor diyor bakın. Bir miras davanız var sanki sizin, bununla alakalı da bir e, uzatma, gecikmeler olabilir. Ama netice olarak e, adalet yerini burada bulacak arkadaşlar. Hakkınız varsa ya da sizden alınmak isteniyorsa da hak size gelecek diyor bakın. Şimdi ayrılma aşamasında olanlar için bir tedirginlik, endişe var. Artık neyden dolayı bu endişeler duyuluyor bilemem ama korktuğunuz gibi hiçbir şey olmayacakmış ama yeni bir düzen size çok iyi gelecek. Çünkü bu ayrılma kararını sen almış olabilirsin. Ama sen almadıysan ben büyük bir ihtimal senin aldığını, beni dinleyen arkadaşım, benim dediğime bu dediğime uyuyorsan, evlenip de ayrılma aşamasındaysan sanki büyük ihtimalle senden sebep, sen istememişsin ya da bir koşullar, şartlar böyle e, karar vermene sebep olmuş. Karşı taraf buna sebep olmuş sanki de ama işte ayrılan taraf sen misin gibi gözüküyor. İşte buraları anlamıyor bazı kişiler. Bu durum biraz seni yıpratabilir ama sonuç olarak toparlayacaksın ve sonuç olarak e, ne istediğini bildikten sonra her şeyin istediğin gibi yolunda gideceğini görüyorum. E, senin hayatına girmek isteyen bir insan var arkadaşım. Kalbinde boşsa bak, kalbi boş olanlar için yeni başlangıçlar olmuş. Tanımaya çalış, kapılmadan tanı arkadaşım. Bu insan sana iyi gelecek görünüyor. Ee, ama bak burada gerçekten seni düşünen birisi var. Bu kişi kim ise öyle bekliyor. Eli kolu bağlı. Yani o kadar gurur ve ego var ki bir de T harfi çıkmış arkadaşlar. A harfi var. Büyük harfler olarak gözüktü bunlar. E, baş harfleri olabilir. İsmin içerisinde de olabilir ama sanki büyük harfler ve Z harfi çok net çıkmış. Z harfi var ve H harfi. Yani ismin içerisinde baş harfi olabilir. Bu kişiler daha hızlı adımlar atabilir size. Daha hızlı. Bakın bu harfler uymuyorsa da size yani barışmalar olacak ama bazılarınızınki an meselesi. Her an her şey olabilir gibi. Mesela bunu bu şekilde içeriği anlatmaya çalışıyorum işareti. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Ee, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Gülşen'in gözünde takipçilerim de görmek istiyorum arkadaşlar, sevenlerimi. Ve videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.